Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 6. sınıflarla ilk dersimizi yapıyoruz. Dersimizin içeriğinde arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu beceri temelli sorular. Burada 6. sınıfların arkadaşlar 6. ünitesi vücudumuzdaki sistemleri ve sağlığı ile ilgili testimizi çözeceğiz. 21 sorudan oluşan bir test arkadaşlar. Bu testteki soruları çözerken sizlere soru nasıl çözülür, bunlar hakkında da ufak tüyolar vereceğim. Mutlaka iyi dinleyiniz. Evet, birinci sorumuza başlayabiliriz. Yapılan bu deneye göre çıkarımlardan hangileri doğrudur? Pavlov planladığı bir deney için aç bir köpeği ses geçirmeyen odaya yerleştirerek aşağıda verilen aşamaları sırasıyla gerçekleştirmiş ve gözlemlerini not etmiştir. 1. Et gösterdiğinde salyası aktı. Evet, burada ne var arkadaşlar? Bir refleksif durum vardır. 2. Sadece zili çaldığında salyası akmadı. Neden? Çünkü ete karşı duyarlı hayvan. 3. Zil sesinin hemen arkasından et parçalarını verdiğinde köpek salya akıtmaya başladı. Bu işlemi birçok kez tekrarladı. Ona zili öğretti. Böylece köpeğin et ile zil sesini eşleştirmesini istedi. Artık et olmasa bile zili çalarsa ne yapacak arkadaşlar? Dördüncü aşamada sadece zili çaldığında salyası akıtacak. Yani öğrenilmiş reflekse gidecek. Omurilik tarafından kontrol edilen öğrenilmiş refleks. Evet, deneyde bağımlı değişken yani sonuç. Çıkaracağımız sonuç zil sesidir. Hayır, burada değişken bağımsız değişkendir zil sesi. Çünkü farklı olan şey bağımsız değişkendir. Eledik. Sonuç arkadaşlar buradaki salyadır. Yani bağımlı değişkenin salyasının akıtmasını beklememiz gerekiyordu. 2. Köpeğin zil sesi duyuncaya salyasını akıtması sonradan kazanılan reflekstir. Evet, bunu zaten söylüyorduk biz de. 3. Köpeğin salya akıtmasını sağlayan organ omurilik. Duyu organlarının çalışmasını kontrol eder. Bu da beyin. O zaman yanlış oldu arkadaşlar. Cevabımız yalnız 2 olacak. Hemen diğer sorumuza geçelim. 2. Verilen habere göre beyincik ile ilgili, yani vücudun denge organı ile ilgili çıkarımlardan hangileri yapılabilir? 24 yaşında beyinciği olmadığını öğrendi. Vah vah. Evet, çok önemli. Genç bir kadın bazı şikayetlerle gittiği hastanede doğuştan beyinciğin olmadığını öğrendi. 24 yaşındaki kadın doktora ömrünü boyunca düz yürümekte zorlandığını söyledi. Annesi de kızının 6 yaşında anlaşılır bir şekilde konuşmaya başladığını, yürümeyi ise ancak 7 yaşında öğrendiğini söyledi. Buna göre arkadaşlar denetleyici ve düzenleyici sistemin diğer sistemlerle eşgüdümlü çalışmasını sağlar. Evet, bu doğru bir bilgidir ama benim paragraftan çıkaracağım ya da beyincikle ilgili olan bir kavram değildir arkadaşlar. Bir eledim. Birin olduğu seçenekler gitti. 2. Genel kas yeteneklerinde evet beyinciğin kontrolündedir. Beyincik bunlarla ilgili çalışmalarını yapar. Çünkü denge organımızdır. Ama konuşmanın öğrenilmesiyle ilgili bir çalışması yoktur. Çünkü bu beyin kontrolündedir. 2 nolu seçenekleri eledim. Vücudun denge ve hareketlerinden sorumludur. Cevabımız yalnız 3 olacak. Bursa. Hemen 3. soru.
Buna göre aşağıdaki eşleşme hangisi doğrudur? Bilgi girişi, bilgilerin, verilerin geçici olarak depolandığı yer, RAM bellek, işlemci, bilgilerin değerlendirip yeni bilgilerin üretildiği yerler arkadaşlar. Bakın hep beynin içeriğindeki olan kısımlar. Öğrenme, hafıza, yönetim merkezimiz. Fakat bu bilgilere karşı refleksler omurilik tarafından vücudumuzun her tarafına uyarılar olarak tekrardan geri gönderilmesi gerekiyor. Buna göre RAM beyincik değildir arkadaşlar. Denge organı olarak kavram ettiğimiz beyinciktir. İşlemci beyindir. Doğru cevaptır. Depolama omurilik olmaz arkadaşlar. Depolama da yine beynin kontrolünde gerçekleşen bir olaydır. Çıkış omurilik soğanı tabii ki değil. Cevabımız B seçeneği olacak. Evet, dördüncü soru. Hocam bu sorular çok uzun. Nasıl yapacağız? Bakın iyi izleyin. Buna göre Ali'nin sabah yaptıkları dikkate alındığında ampuller hangi sırayla yanar? Peki ne yapmışlar arkadaşlar? Görseller var. Bu görsellerde beynimizin farklı bölümlerinin farklı özelliklerinden bahsetmiş. Hemen cümleye bakalım. Ali her sabah mutlaka 7.00'da uyanır. Uyanma. Evet, arayacağımız şey uyanma. Evet, uyku düzeni. O zaman kahverengiyle başladık. O zaman B ve C kaldı. Peki devam ediyoruz. Oyuncak arabalarının renklerine ve çeşitlerine göre sıraladı. Evet, şekil, renk, düzen, koku. Bakalım doku ayrımı. Burada bakın kırmızı. Zaten ikincisi de kırmızı. 3. Bakalım sonra günün planlarını yapmaya başlar. Plan yapma zaten sarı. Hep aynı şekilde gidiyor. Dördüncü kavram. Annesi uyandığında her gün farklı müzik çalar diyor arkadaşlar. Müzik farkındalığı dolayısıyla yeşil ile devam etmesi gerekiyor. Cevabımız B seçeneği olacak. Bakın karmaşık bir soruyu seçeneklerden giderek yaptık arkadaşlar. Peki diğer soruya geldik. Beşinci soru. Buna göre aşağıdaki görsellerde verilen durumlardan hangisinde bireyin vücudundaki glukagon miktarı artar? Glukagon miktarı hangi durumda artar arkadaşlar? Açlık durumda. Bakın orada 10 yazıyor. 10 böyle İngilizce kavramı ya, üstünde. Yükseltir anlamı gibi düşünün. İnsülin mesela. İnsülin, indirir. Altında İngilizce olarak düşünürsek biri indirir, biri kaldırır arkadaşlar. Yani yükseltir ve normal seviyeye taşır. Açlık durumda diyoruz. Korku durumda adrenalin. Bakın burada beslenme anında kan şekerimiz artacağı için insülin. Burada büyüme hormonu hipofiz arkadaşlar salgılayacağı bir hormon. Ama açlık durumda glukagon salgılanacaktır. Cevabımız D seçeneği olur. Geldik 6. soruya. Bu grafikler incelendiğinde aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Evet, gelelim neymiş? Pankreasın salgıladığı hormonları insülin kan şekeri yükseldiğinde, glukagon ise kan şekeri düştüğünde devreye girer ve kan şekerinin normal seviyeye gelmesini sağlar. Evet arkadaşlar bakın şöyle bir normal seviyemiz var. Bakın normal seviyenin üstünde bir değerde kan şekerimiz var. O zaman ne yapacak? Demek ki beslemiş, kandaki şeker miktarı artmış. O zaman indiriyoruz. İndiriyorsak insülin.
Ben şu an ders anlatıyorum. Kanımdaki şeker miktarı düştü. Ne olacak? Yükselmesi gerekiyor. Dışarıdan besin de alamıyorum. Ne olacak? Glukagon hormonu girecek. Glukagon. Glukagon 10. Değil mi arkadaşlar? Bu şekilde gerçekleşir olay. Buna göre hangisi yapılabilir diyor. Birinci grafiğe göre, 6. soruda birinci grafiğe göre karaciğerde glikozun üretimi ve kana karışımı kısıtlanmıştır. Ne demek hocam bu? Ben size olayı anlatayım. Şimdi indirir diyoruz, kaldırır diyoruz ama olay nasıl gerçekleşiyor? Ben beslendim, az önce yemek yedim. Yediğim yemeklerdeki şeker arkadaşlar, yani kimyasal bir değişimden geçtikten sonra, yani sindirimden geçtikten sonra kana şeker olarak karışıyor. Ve insülin nedir? Pankreastan salgılanan insülin arkadaşlar ne yapıyor? Fazla olan glikozu alıp karaciğere götürüyor. Karaciğerde bunu glikojen olarak depo ediyor. Yani bizlerdeki hayvanlardaki depo şekli bu şekilde. Böceklerde kitin olarak, bitkilerde ise nişasta olarak depo ediliyor fazla glikoz. Her neyse karaciğerde yağa dönüştü yani glikojen olarak. Sonra ben ders anlatıyorum ya da hareket ediyorum, enerji harcıyorum. Kandaki şeker seviyesi normalin altına düştü, düştü, düştü. Sonra önce adrenalin hormonu, böbrek üstü bezinden salgılanan adrenalin hormonu karaciğere gidiyor. Kardeşim, güzel kardeşim, sen az önce insülinin getirdiği glikozu hani glikojene çevirip depo ettin ya. Ben geldim bunları parçalamaya. Tabii buyur diyor. Giriyor hemen oraya adrenalin. Glikojeni glikoza parçalıyor. Sonra bu işlemin devamında hemen pankreasın ikinci hormonu glikagon gidiyor karaciğere. Fazla o çözülmüş olan glikozları alıp kana vererek kandaki şeker seviyesini normale taşımış oluyor. Bakın olay bu şekilde. Yani birinci grafiğe göre karaciğerde glikozun üretimi, evet, kana karışması kısıtlanmıştır arkadaşlar. Doğrudur çünkü ne yapıyor? Fazla var zaten, karaciğere göre depo edilmiştir. Tersi durumda gerçekleşecektir. Dolayısıyla bu ifade doğru olacaktır. Peki devam edelim. İkinci grafiğe göre karaciğer ve vücut hücreleri kandaki fazla şekeri depolamıştır. Bakın fazla şekeri depolamıyor. Glikagon ne yapıyordu? Karaciğerde depolamış olan glikozu alıp kana karıştırıyordu. Değil mi? Dolayısıyla bu yanlış olur. Birinci grafiğe göre bireyin vücudunda glukagon hormonu salgılanmıştır. Hayır, bak ne yazdık? İnsülin yazdık. Yanlış. İkinci grafiğe göre bireyin vücudunda insülin hormonu salgılanmıştır. Ne yazdık? Glukagon yazdık. Yanlış. Cevabımız A seçeneği olacak. Evet, hemen 7. soru. Etkinlik hatasız bir şekilde tamamlandığına göre aşağıda verilen ifadelerin hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Öğretmen bir etkinlik için öğrencilere numaralı kartlar vererek yapılacak etkinliklerle ilgili bazı açıklamalar yapıyor. Kartların arkasında ergenlik döneminde meydana gelen değişimlerle ilgili bilgi yazmaktadır. Kartlarda yazan bilgi kendi cinsiyetinize ait ise sizde kalacak. Karşı cinsiyete ait ise karşı arkadaşınıza vereceksiniz. İkisine ait ise öğretmenine vereceksiniz diyor. Peki birinci kartta vücudun belirli bölgelerinde kıllanma başlar. Bu nedir arkadaşlar? Ortak bir özelliktir değil mi? Ortak özellik olduğuna göre bunu kime vereceğiz? Öğretmene vereceğiz. Peki bakalım burada ne diyor? Aykut ikinci kartı öğretmenine, birinci kartı Ayşe'ye veriyor. Birinci kartı Ayşe'ye veremez. Kime vermesi lazım? Öğretmene vermesi lazım. O zaman bu kesinlikle yanlış. Cevabımız çıktı arkadaşlar. Evet, diğerleri de zaten o zaman doğru ya da doğruluğu tartışılır. Cevabımız A olacak. Hemen diğer soruya geçelim.
8. soru. Tad alma duyusu ile ilgili bir etkinlik verilmiştir. Yapılan etkinliğe göre sonuçlarından hangilerine ulaşılır diyor. Evet. Tuzlu su hazırlanarak tadına bakılmış ve dilde tuz tadının en iyi algılandığı kısım görselde taranarak işaretlenmiştir. Evet, burası o zaman tuzlu bölümler. Diğer yerler hakkında bilgi var mı? Yok. Aslında ben biliyorum ama yok. Çünkü başka bir şey tat etmedik. Peki sonra etkinlik 2'de ise tuz miktarları farklı olan 3 adet tuzlu su hazırlanmış ve tuz tadını algılama durumuna göre tablo oluşturmuştur. Bakın 2 gram sıvı miktarı aynı. 2 gramda tuz yok. Yani tadı alamıyor. 2 gramdan 8 gram ya da 20 gram olduğunda ise alıyor. Tamam. Tadını alacağımız besin suda çözülmüş olmalıdır. Şimdi burada suda çözülmüş ama tükürük sıvısında çözülmüş olacak. Kesinlik var mı? Yok. O zaman birinci soruyu birinci ifadeyi eliyorum. Bir gitti. Dilin bazı kısımlarında bazı tatlara karşı daha duyarlıdır. Mesela diğer tatları bilmiyorum ama bu bölgelerde tarandığına göre burası tuza karşı duyarlı. O zaman doğru. Tadın algılanabilmesi için madde belli bir değerde olmalıdır. 2 gram olduğunda bak mesela tadı alamamışım. Ama değeri 8 grama çıktığında tadı alabilmişim. O zaman bu da doğrudur. Cevabım 2 ve 3 olacak. C seçeneği diyoruz. Hemen 9. soruya gelelim. Evet, güzel bir soruya benziyor. Bir öğrenci iç salgı bezleri ve görevleriyle ilgili bir proje hazırlıyor. Projenin aşamalarını burada vermiş arkadaşlar. Bakın K, L, M, N, P, R şeklinde kısımları vermiş. Hormonların salgılandığı yerleri vermiş. Evet, buna göre basılan butonlar ve paneldeki LED lambaların durumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Evet. Bakın buradaki sarının, mavinin ve yeşillerin görevleri de yazıyor. Mesela gelelim hemen seçeneğe. Ne demiştik? Uzun soruları seçeneklerden gidelim. K. S3 diyor. S3'ü aldık. Hemen S3'e gidelim. Şurayı biraz ufaltalım. Herkesin görebileceği boyuta getirelim. Evet. S3. S3 hipofiz yani K. Değil mi? Her ikisinde de ortak. Hipofizi kimle? M4 ile eşleştirmiş. Tiroksin hormonu salgılamaz. Yanlış bir şeydir. Zaten bastığında yanmadığına göre demek ki burada doğruluk var. Yanlışlık yok. Yani yanmadığı için doğru. Yansaydı yanlış olacaktı. İşaretleyecektik. Geldik. R. R yanmış. R neresi? Burada. Gördünüz mü? Kimi gösteriyor? Erkeği gösteriyor. Evet. R'ye geldik. S1 diyor. S1 eşey bezleri. Doğru. Peki M6 eşeysel hormon. Bu da doğru. Y5 bakıyoruz dişilik. Hayır, erkeğe ait. Yanlış. Yandığına göre yanlışlık yapmış. Cevabımız B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim. 10. soru. Verilen zihin haritasına göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım. A. Kişi fiziksel egzersiz yapmalı. Niçin yapıyor bakalım. Nerede fiziksel egzersiz? Evet, burada fiziksel egzersizler yapıyor. Grup ya da bireysel için spor çalışmalarına katılmalıdır. Evet, burada spor yapıyor. Doğru.
Kişi yaşadığı değişimler ya da sorunlarla ilgili profesyonel destek almalıdır arkadaşlar. Bakalım. Yardım, profesyonel destek, doktor var. Bakın burada psikiyatrlar var. Doğru mu? Doğru. C. Birey ergenlik döneminde yeterli ve dengeli beslenmeye özen göstermelidir. Beslenme. Evet bakın meyve ve sebzeler var, tahıllar var. Doğru. D. Birey stres yaşamamak için strese gittim. Strese sebep olan faktörler arkadaşlarıyla olabilir. Bakın burada üzülme, kırgınlık, işte karamsarlık. Peki ne yapıyor? Çözüm spor yapmak arkadaşlar. Ne diyor? Kötü alışkanlıklar. Kötü alışkanlıklar burada yok çocuklar. Dolayısıyla D seçeneği yanlış bir ifade olmuştur. 10. sorumuzu da bitirdik. Şimdi geriye kaldı diğer 11 soru. 11 soruyu bir sonraki videomda çözeceğim arkadaşlar. Video çok uzun olup sizleri yormasın diye bölüyorum. Bir sonraki videomuzda hemen devam edelim. Görüşürüz.